Mesela bazı hoca efendiler, alimler bir şeyler göstermek için, bir şeyler söylemek için işte ayın on beşini bekleyin. Ayın otuzunu bekleyin. <clears throat> Felaket gelecek. Zelzele olacak. Müminin beklemesi dua yerine geçiyor. Bir talep var kalpte yani. Menfi veya müsbet bir talep var. Bu çok büyük bir felaket bu. Çok büyük bir yanlış. Ümmeti dua ettiriyor. Yani o güne o şey gelsin diye dua ettiriyor. Halbuki büyükler hiçbir zaman gelecek fena şeyleri söylememişler. Müjde vermişler. Öbürlerini ikaz etmişler. Şüpheli, dikkat edin. Yanlış iş yapmayın. Filanca gün, filanca saat böyle bekletme durumu dua yerine geçiyor.